Basit elektrik devresi nasıl yapılır? Hemen onu göstereceğim. Pil yatağı, 2 tane pil. Tornavida da fark etmez. Düz tornavida olabilir, yıldızlı tornavida olabilir. Bunu dikkatli olun kullanırken. Bir adet kablo. Bir dakika, odaklasın telefon. Böyle uçları açık olacak kablonun. İki ucu da. Ve anahtar. Anahtarımız şu şekilde olacak. Anahtar. Duy ve ampul. Ve yapmak için düzgün bir zemin. Tahta olsun, elektrik çarpmasın size. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce pil yatağını koyuyoruz. Pil yatağına pilleri takalım. Arkadaşlar, pil yatağına pil takarken her zaman eksi kutbu yaylara gelsin. Bakın zaten üstünde yazar. Şöyle göstereyim. Bakın burası artı kutbu. Burası da eksi kutbu. Nerede? Şurası da eksi kutbu. Eksi kutbu her zaman yayın oraya gelecek. Şimdi takalım. Taktık. Doyu da ampulümüze takalım. Şimdi ampul çalışıyor mu diye. Piller bitmiş, bir dakika. Pilleri değiştirdik şimdi. Bakalım. Şimdi bakıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz üzere yanıyor. Şimdi pili buraya koyuyoruz. Evet, tam şu şekilde. Dakika. Şimdi alıyoruz şunları. Bu şekilde. Buraya koyuyoruz. Arkadaşlar tam bunu vidaya tam dolamamız lazım vidaya. Şu şekilde. Şimdi bunu da tornavidayla sıkacağız. Yıldız düz fark etmez. Zaten ikisi de oluyor. Diğer kablomuzu kablo şuradaymış. Diğer kablomuzun bir dakika. Diğer kablomuzun ucunu şuraya şöyle yapıyoruz. Ve sıkıyoruz. Tam sıkın ki çıkmasın. Fazla da sıkmayın ki yansın. Işık yansın.
Bunu da ilk önce diğer o pil yatağının diğer ucunu şu anahtarımıza, anahtarımız şu iki tane delik yeri var ya, bir tanesine, ona yakın olana şu şekilde içinden sokacağız şu şeyin. Aldık. Sonra böyle alacağız bunu. Diğer kısma değmesin. Allah. Belki şöyle olduğunda yanar da bunu tam bir şey yapmamız için. Şimdi ampul biraz yanacak, sonra sönecek. Bakın. Şu uçlarını tam birleştirmemiz lazım. Şu sıkayım ben. Şöyle çevireyim. Bütünleştirdik. Sokalım. Bir dakika. Heh. Şimdi diyeceğiniz ampul söndü. Nasıl oldu? Şimdi bakın, anahtarı açtığım anda yandı. Kapadığım anda söndü. Yandı, söndü, yandı, söndü. Bu şekilde mis gibi basit elektrik devresini yapabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın.